Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Subway Surf son sürüm hileleri nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Chrome'a giriyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geldi. Ben size linkini altta vereceğim. İlk olan hileli apk indir bc.vc arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Evet. 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Reklamı geçiyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geldi. Zip işaret sitesi arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi APK. Buradan download'a basıyoruz arkadaşlar. Google Chrome'u seçiyoruz. Size böyle herkese böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Yazı gelecek. Zarar verebilir diyor ama ben denedim arkadaşlar. Zarar falan yok. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Siz tamama basın. Ben indirdiğim için basmıyorum. Daha sonra Zarcir veya dosyalarıma girin arkadaşlar. Buradan Download'a girip APK'yı kurun. Evet, size hilenin çalıştığını da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar param ve anahtarım var arkadaşlar. Ve bu hiç azalmıyor arkadaşlar. Hep böyle. Ve arkadaşlar karakterler ve kaykaylar kapalı geliyor arkadaşlar. Siz kendiniz açacaksınız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun.